Çünkü altmışıncı yıl heyecanımızın
Ege Üniversitesi'nin altmışıncı yıl kutlamaları kapsamında gerçekleştirecek olan etkinlikler dizisinin bir adı da Profesör Doktor Semih Aydoğdu oldu. Amatör ve profesyonel olarak tırmanış yapan çoğu dağcının hayali olan Kilimanjaro Dağı, Aydoğdu'nun sıradaki hedefi. Toplam sekiz farklı tırmanış rotasından oluşan yolculuk yirmi dokuz Eylül iki bin on dört Pazartesi başlayıp altı Ekim Pazartesi günü tamamlanacak.
gerçekleştirmek için gerekli her şeyi hazırladılar. Bizi de bir hayalperest.
Ege Üniversitesi'nin altmışıncı yıl logolu bayrağını dalgalandıracak olan Aydoğdu, bayrağı Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'dan teslim aldı.
Ben böyle teslim ediyorum.
Ege Üniversitesi Rektörlük binasında gerçekleştirilen veda törenine Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı, Genel Sekreter Profesör Doktor Bülent Özkan ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu katıldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz, Profesör Doktor Semih Aydoğdu'ya ve Bekir Karakılıç'a başarı dilerken Ege Üniversitesi'nin hedeflerinin ne kadar yüksek olduğunu belirtti.
Bugün Ege Üniversitesi için çok özel günlerden birisini yaşıyoruz. Çok özel çünkü altmışıncı yıl heyecanımızın doruğa bayrak dikilerek taçlandığı bir projenin bugün tanıtımını yapıyoruz. Ege Üniversitesi ailesinin iki bireyi buraya gözünü dikmiş. Bu Ege Üniversitesi'nin hedeflerinin de ne kadar marka değere, ne kadar yükseğe odaklandığının bir göstergesi.
Türkiye'deki hedeflerinin çoğunu gerçekleştiren Aydoğdu, Kilimanjaro Dağı'na zihinsel ve fiziksel olarak hazır olduğunu ifade etti.
Kilimanjaro. Ee, üniversitemizin altmışıncı kuruluş yıl dönümünde bunu inşallah gerçekleştirebiliriz. Benim için büyük bir zevk, onur ve görev e, olacak. Ee, inşallah hava, yol e, ve sağlık koşulları herhangi bir sorun oluşturmaz ve bayramın ilk günü sabahı, e, dört Ekim sabahı e, zirvede Bekir kardeşimle birlikte Türkiye'den giden iki kişi olacağız. E, zirveye ulaşmış üniversitemizin bayrağını, altmışıncı yıl bayrağını inşallah oraya ulaştırmış oluruz ve sağ salim geri dönüp sizlere deneyimlerimizi e, ulaştırma şansına sahip oluruz.
Yolculuğun altıncı günü Kilimanjaro'nun üç tepesinden biri olan Uhuru Peak'e ulaşmayı hedefleyen Aydoğdu, tırmanış sonunda zirveye Ege Üniversitesi'nin bayrağını altmışıncı yıl onuruna dalgalandıracak. Rektör Candeğer Yılmaz, Profesör Doktor Semih Aydoğdu ve Bekir Karakılıç'ı yolcu ederken arkalarından su dökmeyi de ihmal etmedi.